Şimdi durduk oturduk yere bakın bir kutuplaşma yaratılıyor. Hoş şeyler değil. Siz Diyanet İşleri Başkanısınız. Daha böyle kavrayıcı, kapsayıcı olmanız gerekiyor. Tatlı dille konuşmanız gerekiyor. Kimseye sataşmanıza lüzum yok. Orada çok özel bir an yaşanıyor ve siz Atatürk'e, bu ülkenin kurucu babasına, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucu babasına lanet okuyorsunuz. Yapmayın, etmeyin. İşte ondan sonra böyle tepkiler ortaya çıkıyor. İstifanızı istiyorlar vesaire. Ne yapacaksınız bilmiyorum. Ben açıkçası istifa edeceğinizi de düşünmüyorum. Çünkü hani iki gündür herhangi bir açıklama dahi yapma gereği duymadınız ki. Bu da aklıma şunu getiriyor. Yapılan eleştirilere sizler de katılıyorsunuz, doğru buluyorsunuz gibi düşünüyorum. Çünkü hala suskunsunuz. Aradan iki gün geçmiş hala suskunsunuz. Daha önce Sayın Cumhurbaşkanı da işte tarihe ihanettir bu demişti bin dokuz yüz otuz dörtte alınan kararlar. Ardından AK Partili Ömer Çelik açıklama yapmıştı. Atatürk'e karşı herhangi bir tavır söz konusu değildir diye. Siz böyle deseniz de tavrınız gayet net ortaya koyuyorsunuz ve onu rahatla, rahatlıkla okuyabiliyoruz. Şimdi şöyle bir de bir şey var. Fatih Sultan Mehmet nasıl İstanbul'u fethettiyse Mustafa Kemal Atatürk de unutulmamalıdır ki Osmanlı'nın son döneminde beş yıl İngiliz hakimiyetinde olan İstanbul'u, işgalinde olan İstanbul'u geri almış bir liderdir. Dediğim gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu babasıdır. Yani Ayasofya'da Fatih Sultan Mehmet'in ne kadar söz hakkı veya hakkı varsa Mustafa Kemal Atatürk'ün de o kadar hakkı vardır. Bu da unutulmamalıdır.